Çok kıymetli Aksaraylı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, bilindiği gibi genel merkez tarafından alınan üçüncü olağan kongre kararı ile Aksaray Merkez ilçemizde e, delege seçimini yaptık. Dün pazar günü itibariyle e, belirlenen delegelerimiz askıya alınmıştır. Bugün ve yarın askıda kalıp yarın akşam beşe kadar sürecektir. Askıdan kalktıktan sonra bilindiği gibi e, dört Aralık Pazar günü Aksaray Atatürk Kültür Merkezi'nde Merkez İlçe Kongremiz yapılacaktır. Öğlen saat on ikide başlayacak olup tüm halkımızı bekliyoruz. dört yüz delegemiz de hazır bir vaziyette tek tek kendilerine bilgiler vererek o gün orada olmalarını umut ediyoruz. İnşallah hayırlısıysa Aksaray'ımız için, Türkiye'miz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Daha önce de söylediğim gibi Merkez İlçe Başkanlığı seçiminde ben yeniden aday değilim. Şu ana kadar iki arkadaşımız başvuruda bulunmuştur. O güne kadar da başvurular gelebilir. Bu bir bayrak yarışıdır. Bu bayrağı en iyi temsil edecek insanlara Allah'ım yol, yol açık etsin. Kuvvet diliyorum ve bütün halkımızı bekliyorum. Saygılar sunuyorum.
on ikinci ayın dördü saat on ikide başlayacak olan kongremiz Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılacak olup dört yüz delegemizle beraber seçime gireceğiz. Diğer abilerimizin adaylıktan çekilip çekilmediğinde şu ana kadar emin değilim. Bir bilgi bana gelmedi ama büyük ihtimalle tek liste, tek aday olarak gideceğimizi tahmin ediyorum. Mahalle bazlı seçim yaptığımızda delegelerin çoğunluğu bizi destekleyenlerdi. O gün artık son dakikaya kadar da yine aday da çıkabilir. Bu bizim tüzüğümüzde de mevcuttur. Ee, Pazar günü göreceğiz. Tüm üyelerimiz kongremize davetlidir. Gelmelerini rica ediyorum. Hem orada tanışmış oluruz, hem sohbet etmiş oluruz. Aksaraylı hemşerilerimizi de özellikle bekliyorum. Katılımların yüksek olmasını temenni ediyorum. İnşallah iyi şeyler olacak. İYİ Parti hızla büyüyen, iktidara giden bir parti. Genç, dinamik bir teşkilatımızla gece gündüz çalışacağız. Sıkmadık el, almadık gönül, çalmadık kapı bırakmayacağız. Heyecanlıyız, teşkilatımız heyecanlı. Hepimiz heyecan içerisinde bekliyoruz seçimleri.